Herkese merhaba arkadaşlarım. Bugün sizlerle ne zamandır böyle video çekmiyordum. En son nereden baksanız üç ay falan oldu. Bugün çekeceğim işte. Hastalanmıştım, onun için çekemiyordum. Arkada bir müzik ayarlıyorum, bekleyin. Tamam, ayarladık müziği. Oyuna geçelim. Bu benim eski hesabımdı.
Андеграунд.
Giremiyordum hesaba. Gmail'ini unutmuştum.
Я два на два Рекордсы.
Şimdi Gmail'ini hatırladım ve girdim hesabıma. Spike çıktı. Hesabımda Byron da var. Ne zamandır giremiyordum.
А есть под Оренбургом фонтанчик с черным дельфином, и в жизни видеть лишь раз его доводилось всем тем, кто проходили его мимо.
Girdiğim gün direkt karakter çıkarttım. Hesap çok şanslı.
Фонтанчик с черным дельфином.
Biraz kötü oynuyorum.
Представьте, браты, что есть стены у дельфина, коридоры длинные, окна, решетка, лепнина, и люди спинами кверху, ну как дельфины в вечном плавании.
Ne zaman açtığımı size şuradan göstereceğim. Pardon, yanlışa girdik.
За деяния злые там не принято считать дни, считать годы, и нет звонка второго, вестника свободы.
Gelen kutusu.
Там поломаются самые дерзкие грешники мерзкие, у которых слезы все пресные, там они все мутные, там в крови все руки, и не уйти оттуда, как на подводном судне утащит тебя вглубь соль илецких глубин.
yetmiş yedi gün önce açmıştım bu hesabı. Gmail'i unutunca işler değişti. Gördüğünüz gibi yetmiş yedi gün önce açmıştım.
Единственный в мире злой черный дельфин, фонтанчик с дельфином, вся жизнь тебе мимо здесь приговоренные пожизненно.
Yani yetmiş yedi gün nereden baksanız üç ay oluyor. Yani en son attığım videodan sonra açmışım herhalde.
И если в наказании сила, ведь не будет за стенами тени покоя с миром, пока журчит вода в фонтане с дельфином, пока журчит вода в фонтане,
Şimdi biraz sizi rahatsız etmeden her hafta bir tane video belki gelir.
фонтане с дельфином.
Like sayısına göre videoyu atacağım.
А есть под Оренбургом фонтанчик с черным дельфином, и в жизни видеть лишь раз его доводилось всем тем, кто проходили его мимо. Фонтанчик с черным дельфином.
Şuradaki şeliyi keseriz inşallah.
Представьте, браты, что есть стены у дельфина, коридоры длинные, окна, решетка, лепнина, и люди спинами кверху, ну как дельфины в вечном плавании.
Kestik. Gel Spike ve Shelly mi atacak?
За деяния злые там не принято считать дни.
Şurada bir tane Rico gördüm, ona gideceğim. Bu arada belki sesimi duyamıyor olabilirsiniz. Şarkıyı kapatacağım. Evet, şimdilik şarkısız da ne bileyim. Bir dakika, yine hemen şarkı açıyorum. Şu şarkıyı çok seviyorum.
A yüz birden çok memnunum.
Reklam girdi arkadaşlarım.
Her şeyi alıyorum. Bir şah yoğurt, çiçeğim deterjan.
Açtım. Şarkıya dalarsanız çok güzel bir şarkı. Birazdan aklıma çok güzel bir tane daha şarkı geldi. Onu da açacağım. Nerede ya bu son adam? Kesin burada ya. Ya nerede bu?
Buldum. Dönelim lan. Belki sıkmaz. Olur kanka. Ben öleceğim. Saldım çocuğu. Çocuğa iyilik yapmasını çok severim. Bunu söylemeden geçemeyeceğim. Şu şarkı sizin için çok güzel olacak. Çok sevdiğim bir şarkı. Üstten altınımız geldi. Bu hesapta hiç kostüm yok, onu söyleyeceğim. Bir de Byron'umuz var. Şöyle bir hesap. Hı? Evet arkadaşlarım, daha iki el oynadık. Bir iki el daha falan oynayalım. Videoyu bitireceğim. Şarkı bir tane düşünüyorum ama neyse bu kalsın. Bilgisayarı kapatacağım.
Ege duy, Efe video çekiyor video.
Birden odayı birileri bastı arkadaşlarım. Sesi geldi mi bilmiyorum. Hı.
Şarkı yok ya belki. Kapatak. Kasayı kapatmayacağım zaten. Ekran nasıl kapanmış? Abi şunu uyku alsana. Şunu.